Isa aleyhisselam bir gün bir köye uğrar. Köyde bir elbise boyacısı vardır ki, bütün köylüler ondan şikayetçidirler. Çünkü boyacı elbiseleri boyamak için bir yandan sularını kesmekte, bir yandan da boyalarla suyu kirletmektedir. Köylüler toplanarak hep birden boyacıyı Isa aleyhisselama şikayet ederler. Ey Isa, bu adama öyle bir beddua edin ki gidişi olsun fakat bir daha dönüşü olmasın. Bunun üzerine Isa peygamber de şöyle dua eder. Allah'ım, o adama öyle siyah bir yılan musallat et ki onu sokup öldürsün, bir daha da gelmesi nasip olmasın. Boyacı her zamanki gibi yine yanına 3 ekmek alarak suyun kenarına gider ve elbiseleri boyamaya koyulur. Tam bu sırada yanında bir abid, kendisini Allah'a ibadete adayan bir kimse beliriverir. Abid oradaki dağlardan birinde ibadetle meşgul olmaktadır. Boyacıya selam vererek ona, yanında yiyecek içecek bir şeyin var mı? Şu kadar zamandır ağzıma bir lokma ekmek bile koymadım. Kendisini görsem veya koklasam yine bana yetecek diye çok aç olduğunu bildirir. Boyacı hemen elini çantasına atar ve bir ekmek çıkararak abide uzatır. Abid, ey boyacı der. Allah Celle Celaluhu senin günahlarını affetsin, kalbini günahlardan arındırsın. Boyacı ikinci ekmeği de uzatınca abid, ey boyacı, Allah geçmiş ve gelecek günahlarını affetsin der. Bu defa da son ekmeğini uzatınca, ey boyacı, Allah Celle Celaluhu sana cennette bir köşk nasip etsin diye hayır duada bulunur. Akşam olunca boyacı köye döner. Köylüler şaşkın şaşkın kendisini süzmekte ve neden ölmediğine hiçbir mana verememektedirler. Kesin olarak inanmaktadırlar ki Allah yolunun temsilcisi olan bir peygamberin bedduası muhakkak ki yerini bulmalıdır. İşte bu düşünceler altında köylüler toplanarak hep birden yine Isa aleyhisselamın huzuruna varırlar. Durumu kendisine bildirince o da, çağırın onu bana der. Çağırırlar. Boyacı da gelir. Isa peygamber kendisine şunu sorar. Ey boyacı, anlat bakalım bugün ne iyilik yaptın? Boyacı, su başında bir abide rastladığını, ona ekmeklerini verdiğini, her bir ekmek verişinde de ayrı ayrı duasını aldığını bir bir ortaya döker. Durumu anlayan Isa peygamber bu defa çantasını getirip açmasını söyler. Adam da çantasını getirerek açar. Bir de bakarlar ki çantanın içinde simsiyah bir yılan yatıyor. Herkes hayretle baka kalır. Isa aleyhisselam yılana yaklaşarak, "Ey siyah yılan" der. "Anlat bakalım neden bu adamı sokup öldürmedin?" Yılan derin bir mahcubiyet içinde şöyle cevap verir. Ey Allah'ın peygamberi!
Dağdan birisi indi, ekmek istedi. Boyacı da bütün ekmeklerini vererek onun karnını doyurdu. Karnı doyan adam boyacıya ard arda 3 hayır duada bulundu ki sormayın. Bir melek ayakta durarak devamlı, "Amin, kabul et ya Rabbi" diye yalvarıp yakardı. İşte o sırada Allah Celle Celaluhu bir melek göndererek demirden bir gemle benim ağzımı gemletti. Ben de boyacıyı sokup öldüremedim. Isa aleyhisselam sonunda boyacıya müjdeyi vererek şu tavsiyede bulunur. Ey boyacı, bundan böyle kendine yeni bir iş tut. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu seni affetti.